Fırtınaların şiddeti ne olursa olsun hepsine
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Bahçeli orman yangınlarıyla ilgili olarak olağanüstü önlemlerin alınması mecburi hale gelmiştir dedi.
her yaz mevsimi geldiğinde çıkan orman yangınları, yeşilin kararması, börtü böceğin kavrulması, ormanlık alanların küle dönmesi, nihayetinde nefes borumuzun tıkanması bunlardan birisidir. Ormanlar milli servettir. Ormanlar manevi berekettir. Bir ağacın yanması, bir ormanın yok olması esasen ülke ve millet varlığına kastetmektir. Geçen hafta ülkemizin farklı il ve ilçelerinde çıkan orman yangınları, olağanüstü dönemlerin alınmasını mecburi hale getirmiştir.
Bahçeli 8 Eylül'e ertelenen Cumhuriyet Halk Partisi kurultay davası hakkında da konuşarak davanın ertelenmesi bizim için önemsiz. Önemli olan partinin birlik içinde olmasıdır dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. kurultayı ile ilgili görünen mutlak buğulan davasının ve bu dava duruşmasının 8 Eylül 2025'e ertelenmesinin bizim nazarımızda herhangi bir değeri, bir gündemi yoktur. 8 Eylül'den bir gün sonra tarihi bir gün olan 9 Eylül'e bir ve bütün halinde ulaşması Cumhuriyet Halk Partisi için demokratik bir fırsattır. Eğer bu samimi